Hoş geldiniz sevgili ikizler burçları. Umarım hepiniz iyisiniz. Yılın ilk tutulması 14 Mart tarihinde Başak Burcu'nda gerçekleşecek. Tutulmaların güzel etkileri, bazen de maalesef olumsuz yönde etkileri de olabilmektedir burçlara. Burçtan burca da göre değişir bu etki alanları. Ben size bu destemden sizler için bir tane kart seçmek istiyorum. Acaba bu tutulmanın etkisiyle ikizler burçları hangi enerjiler içerisinde olabilir? Hemen hemen bir ay boyunca bu tutulmanın etkisini hissedebilirsin burcunda. Hadi bakalım. Şimdi kartımı seçtim. Sevgili ikizler burçları, şu bir ay boyunca kendinize, yuvanıza, ailenize odaklanabilirsiniz. Zira koşuşturma enerjisi içerisinde birçoğunuz maalesef ki kendisini de ihmal etmekte. Ailesini de, sevdiklerini de. Hep ne diyordum? Sakinlik enerjisi sizler için esastır. Ben de bir ikizler burcuyum. Aynı anda böyle birçok şeyleri yapmak isterken kendimi de bir bakıyorum ihmal etmişim. Şimdi şu bir ay boyunca deşarj olma zamanıdır der bu kart. Şimdi her kartın bir sürü anlamı var sevgili ikizler burcu. Yani odak noktanızı daha çok sevdiklerinize, kendinize vermek isteyebilirsiniz. Bu güzel bir şeydir. Arada bir de hani kendimizi ödüllendirmek de lazım. Hayat zaten inişli çıkışlıdır. Geçmişten yana böyle canı sıkılan ikizler burçları vardı. Bilhassa karşı cinsle alakalı ikili ilişkilerde, iş hayatında sorun yaşayan ikizler burcu vardı. Şimdi bunları şöyle bir geride bırakalım. Kendimize odaklanalım. Mutluluklar açığa çıkabilir şu bir ay boyunca. Bu kart bu arada sadece sizlere çıktı, bilginiz olsun. Diğer burçlara biraz böyle keskin enerjiler çıkmıştı. Yani olumsuz yönde kartlar çıkmıştı. İşte diyorum ya, tutulmaların, döngülerin güzel etkileri bazen de maalesef olumsuz yönde etkileri de vardır. Öte yandan sevgili İkizler Burcu, hane içerisinde kırgınlıklar varsa gönül alma durumları açığa çıkabilir. Barışmalar, ortak payda da buluşulabilir. Fikir ayrılıkları da tabii ki de yaşanılabilir ama her ne olursa olsun tartışma enerjisinden uzak duralım. Zira İkizler Burcu'na gülmek yakışıyordu, öyle değil mi? Bizler pozitif insanlarız. Öte yandan böyle ailecek toplanıp güzel anılar biriktirebilirsiniz. Bazılarınız da Geçmişe duyduğu böyle özlemleri, anıları hatırlayabilir. Ben yalnızım diyen ikizler burçları var maalesef. Çocukluğundan bu yana kendi ayakları üzerinde duran ikizler burçlarına seslenmek istiyorum. Sizler dağ gibi dimdik durmuşsunuz mevcut yaşınıza kadar. Ne kadar güzel bir şey. Yani özlemler bazen açığa çıkabilir, hak veriyorum sizlere. Ama sevgili İkizler Burcu, ilahi kaynak her zaman için sizleri destekleyecektir. Keza evren de bu hayat mücadeleleri, şu an mesela genel konuşuyorum. Zaman zaman İkizler Burcu'nu yormakta. Hani bazen böyle önümüzü göremiyoruz, öyle değil mi? Böyle kaygı, endişe gibi duygular açığa çıkabilir. Bunlar çok normal, insanız. Ama önemli olan çok da fazla derinlemesine düşünmemek. Hayat devam ediyor. Yani şu bir ay boyunca güzel paylaşımlar, önemli konularda açığa çıkabilir. Karar vermek isteyebilirsiniz. Yatırımlar, yeni böyle mal mülk durumları açığa çıkabilir. Bir karar vermek isteyebilirsiniz. Yani odak noktanız siz, kendiniz, aileniz, sevdikleriniz. Hani dediğim gibi ailenizle ilgili konularda açığa çıkabilir bu tutulmanın etkisiyle. Biraz böyle bir koşuşturma enerjisi de var. Örneğin annenizle ilgilenmek isteyebilirsiniz veya kardeşlerinizle veya çocuklarınızla. Anlatabiliyor muyum? Sevgili İkizler Burcu, bence çok güzel bir kart çıkmış. Çünkü zaman zaman kendisini ihmal eden bir İkizler Burcu vardı. Artık bir arınalım sevgili İkizler Burcu. Umarım beğendiniz. Başka bir açımda tekrardan görüşürüz sevgili İkizler Burcu. Kendinize kıymet verin. Ruh sağlığınızı şu bir ay boyunca da önemseyiniz. Şimdi istemsizce böyle bir gerginlikte hissettim. Hiç gerek yok. O alanlara bir güle güle deyin. Kaçınız gerekirse, olur mu? Hoşça kal sevgili İkizler Burcu.